Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle ev için ütüleme sistemleri hakkında konuşacağım. Bildiğiniz gibi, ütü yapmak çoğu insan için sıkıcı ve zaman alan bir iştir. Ancak, doğru ütüleme sistemini seçerek bu süreci çok daha kolay ve keyifli hale getirebilirsiniz. Bu videoda farklı ütüleme sistemlerini inceleyeceğiz ve sizin için en uygun seçeneği nasıl belirleyeceğinizi anlatacağım. Ayrıca ütüleme sistemleri hakkında sıkça sorulan soruları yanıtlayacağım. Eğer eviniz için en iyi ütüleme sistemini arıyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Videoda şunları ele alacağız. Farklı ütüleme sistemleri türleri, her sistemin artıları ve eksileri, sizin için en uygun sistemi. Seçme ipuçları, ütüleme sistemleri hakkında sıkça sorulan sorular. Umarım bu video, eviniz için en iyi ütüleme sistemini seçmenize yardımcı olur. Şimdi, başlayalım. Ev için ütüleme sistemleri, kıyafetlerinizi kolayca ve etkili bir şekilde ütülemenizi sağlayan cihazlardır. Bu sistemler, geleneksel ütülere göre daha fazla buhar gücü ve basınç sunarak kırışıklıkları daha hızlı ve kolay bir şekilde gidermenizi sağlar. Ayrıca ütüleme sistemleri genellikle daha büyük su haznelerine sahiptir, bu da daha uzun süre ütü yapabileceğiniz anlamına gelir. Ev için ütüleme sistemlerinin en büyük dezavantajı, genellikle geleneksel ütülere göre daha pahalı olmalarıdır. Ayrıca ütüleme sistemleri daha büyük ve daha ağırdır, bu nedenle saklamak ve taşımak daha zor olabilir. Ütüleme sistemleri, suyu ısıtarak buhar üreten bir kazan ve buharı ütüye ileten bir hortumdan oluşur. Buhar, utunun tabanından püskürtülerek kırışıklıkları giderir. Bazı ütüleme sistemleri ayrıca, ütüleme işlemini daha da kolaylaştırmak için ek özellikler sunar. Bu özellikler arasında dikey buharlama, otomatik kapanma ve kireç önleme sistemi bulunur. Ütü sistemi seçerken dikkat etmeniz gereken birkaç önemli faktör vardır. Bunlar şunlardır: buhar gücü, buhar gücü, utunun kırışıklıkları giderme yeteneğini belirler. Daha yüksek buhar gücüne sahip ütüleme sistemleri, daha kalın kumaşları ve daha inatçı kırışıklıkları daha kolay bir şekilde ütüleyebilir. Su haznesi boyutu, su haznesi boyutu, ütüleme sistemini ne kadar süre kullanabileceğinizi belirler. Daha büyük su haznelerine sahip ütüleme sistemleri, daha uzun süre ütü yapabileceğiniz anlamına gelir. Özellikler, bazı ütüleme sistemleri, ütüleme işlemini daha da kolaylaştırmak için ek özellikler sunar. Bu özellikler arasında dikey buharlama, otomatik kapanma ve kireç önleme sistemi bulunur.
Fiyat, ütüleme sistemleri, fiyat olarak geniş bir yelpazede bulunabilir. Bütçenize uygun bir ütüleme sistemi seçmeniz önemlidir. Ütüleme sistemleri, U C ana kategoriye ayrılır. Klasik ütüleme sistemleri, en basit ve en uygun fiyatlı ütüleme sistemleridir. Bu sistemler, genellikle ayrı bir kazan ve ütüden oluşur. Klasik ütüleme sistemleri, günlük ütüleme ihtiyaçları için yeterli buhar gücü sunar. Fonksiyonel ütüleme sistemleri, klasik ütüleme sistemlerine göre daha fazla özellik sunar. Bu özellikler arasında dikey buharlama, otomatik kapanma ve kireç önleme sistemi bulunur. Fonksiyonel ütüleme sistemleri, daha fazla özellik aradığınız ancak çok fazla para harcamak istemediğiniz durumlarda iyi bir seçenektir. Buhar jeneratörlü ütüleme sistemleri, en güçlü ve en pahalı ütüleme sistemleridir. Bu sistemler, yüksek basınçlı buhar üreten ayrı bir kazan ve ütüden oluşur. Buhar jeneratörlü ütüleme sistemleri, en inatçı kırışıklıkları bile kolayca gidermek için yeterli buhar gücü sunar. Home Classic Ironing Systems are a good option for daily ironing needs. These systems are generally affordable and provide enough steam power. Prices for classic ironing systems can range between five hundred Turkish lira and one thousand five hundred Turkish lira. Ev için ütüleme sistemi seçerken, ihtiyaçlarınızı ve bütçenizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. Klasik ütüleme sistemleri, günlük ütüleme ihtiyaçları için iyi bir seçenektir. Fonksiyonel ütüleme sistemleri, daha fazla özellik aradığınız durumlarda iyi bir seçenektir. Buhar jeneratörlü ütüleme sistemleri, en inatçı kırışıklıkları bile kolayca gidermek için yeterli buhar gücü sunar. Premium ütü sistemleri, en zorlu kırışıklıklarla bile başa çıkabilen güçlü ve verimli ütülerdir. Ayrıca geleneksel ütülere göre daha fazla özellik sunarlar, bu da ütülemeyi daha kolay ve daha keyifli hale getirir. T V doksan eight yılında piyasaya sürülen çok sayıda harika ütü sistemi var, ancak en iyilerinden bazıları şunlardır: Becker Home Line A altı, Powerful Iron with a large water tank is an excellent ironing system. In addition, it offers many features that make ironing easier, such as automatic shutdown and limescale prevention system. Karcher S dört Premium U T U, bir başka harika seçenektir. Güçlü bir ütüye ve ayarlanabilir buhar kontrolüne sahiptir. Ayrıca ütülemeyi daha kolay hale getiren bir ütü masasıyla birlikte gelir. Miele B T E T dört yedi, dayanıklılığı ve performansıyla bilinen birinci sınıf bir ütü sistemidir.
Güçlü bir ütüye ve büyük bir su deposuna sahiptir. Ayrıca ütülemeyi kolaylaştıran birçok özellik sunar, örneğin otomatik kapanma ve kireç önleme sistemi. Crausen Compact, küçük bir alanda yaşayanlar için harika bir seçenek olan kompakt bir ütü sistemidir. Güçlü bir ütüye ve ayarlanabilir buhar kontrolüne sahiptir. Ayrıca saklamayı kolaylaştıran katlanabilir bir tasarıma sahiptir. Laurastar Pulse Silver, sık tasarımı ve güçlü performansı ile bilinen birinci sınıf bir ütü sistemidir. Güçlü bir ütüye ve ayarlanabilir buhar kontrolüne sahiptir. Ayrıca ütülemeyi kolaylaştıran bir ütü masası ile birlikte gelir. X L Non-Stop Plus, büyük bir su deposuna sahip, uzun süre ütü yapmanız gerekenler için harika bir seçenektir. Güçlü bir ütüye ve ayarlanabilir buhar kontrolüne sahiptir. Ayrıca ütülemeyi kolaylaştıran bir ütü masası ile birlikte gelir. Ütüleme sistemi Mangano nine thousand nine hundred ten, güçlü bir ütü ve büyük bir su deposuna sahip profesyonel düzeyde bir ütü sistemidir. Ayrıca ütülemeyi kolaylaştıran birçok özellik sunar, örneğin otomatik kapanma ve kireç önleme sistemi. Piyasada çok sayıda harika ütü sistemi var, bu nedenle sizin için doğru olanı seçmek önemlidir. İhtiyaçlarınızı ve bütçenizi göz önünde bulundurun ve sizin için en iyi seçeneği seçin.